Bu sultan dört halifenin yolundan şaşmıştır. İshak'la Baba İlyas'ın karıştığını görüyoruz kimi kaynaklarda. Eğer bu ailede devlet karşıtıysa Türkiye'de devletini seven kimse yoktur. Babaylık fikri diye bir fikir yok.
Sonradan üretilmiş bir şey mi bu?
Sonradan da böyle bir şey yok. Selçuklu askerleri Baba İlyas'a karşı savaşmak istemiyorlar. Bazı kaynaklara göre müritleri onu peygamber seviyesinde görüyor. Bozat'ı var bir tane zaten meşhur.
Hı hı.
Bozat da şeydir yani Burak. Burak'ın remzidir.
Hakan Hocam, bu 13. yüzyılda meşhur Babai isyanları, Selçuklu'yu da zora sokan,
Hı hı.
ortaya çıkışında devlete karşı bir hamle mi? Yani Babai isyanları Selçuklu'ya karşı devletin varlığına karşı mıdır?
Buna evet demek mümkün değil.
Hı hı.
Babai isyanındaki hiçbir şeye direkt evet demek mümkün değil.
Neden?
Çünkü Babai isyanı ile ilgili hiçbir şey bilmiyoruz ki. Yani Babai isyanı ile ilgili bildiğimiz Elvan Çelebi'nin yazdığı Menakıbul Kutsiye ve birkaç küçük işte Saint Quentin,
Hı hı. <laughs>
İbn-i Libri gibi hani böyle küçük şeyler var.
Küçük eserlerin küçük kısımlarında.
Bu eserler küçük değil ama yani büyük eserlerin küçük bölümlerinde geçiyor.
Hı hı.
Ama salt bu olay üzerine kurulu olan metin bir tane.
Nedir?
İşte az önce andığım Menakıbul Kutsiye, Elvan Çelebi'nin.
Menakıb-ı Kutsiye.
Elvan Çelebi de Baba İlyas'ın dip torunudur. Eğer bu ailede devlet karşıtıysa Türkiye'de devletini seven kimse yoktur.
Hı hı. Hı.
Öyle söyleyeyim. Çünkü bu aileden çıkmış isimleri saymak istiyorum izninle.
Tabii.
Aşık Paşa, Garip Nabi. Elvan Çelebi, Menakıb-ı Kutsiye. Ve en önemlisini söyleyeyim mi?
Nedir?
Aşık Paşazade.
Tevari Ali Osman.
Şimdi Aşık Paşazade bu ailedendir. Baba İlyas'ın torunlarının baktığımızda zaten devletle problem ifadesi modern bir ifade.
Hı.
Ya devletle problemim var. Ya şimdi Baba İlyas'ın devletle ne problemi olacak? Yani emeklisini mi yatırmamışlar? Ne olmuş yani?
Peki Baba İlyas'ın <laughs> Baba İlyas'ın o babailik fikrinin ortaya çıktığı nokta.
Babaylık fikri diye bir fikir yok.
Sonradan üretilmiş bir şey mi bu?
Sonradan da böyle bir şey yok. Bu da modern bir hurafe. Yani babayilik, babayiler. Ya babayiler denilen kesim.
Hocam Babailer diye kitap var ama ya. Yani.
Yani ben sana şimdi bir kitap ismi söylerim ama onlar yok.
Evet.
Ya bu boş ver şimdi onu. Şimdi Babailer, Babai isyanına katılan zümreler için kullanılan kısım.
Hı hı. Evet.
Yani Babailer diye bir grup, kendi biz Babaiyiz diyen bir grup yok. Mesela Geyikli Baba bu sınıfa girer.
Hı hı.
Mesela Geyikli Baba ben diyor Ebu'l Vefa tarikindenim diyor. Baba İlyas Horasani müridiyim diyor.
Hmm.
Şimdi vefaiyim diyor. Ki bu da tartışmalı. Yani vefailiğin Anadolu'da o dönemde, yani yeni çalışmalar var literatüre gelmiş. Aslında vefailiğin o kadar da güçlü olmadığı Anadolu'da tespit ediliyor.
Hı hı.
Bizim işte Babai dediğimiz bu isyana ve bu isyanın çevresinde olan dervişlere, abdallara verilen isim.
Ya bunlar kendi içinde ama böyle tek bir grubu oluşturan değil.
Değil asla.
Anladım, anladım.
Asla. Yani bak, homojen gruplar da aslında homojenlik arayışı da anakroniktir.
Hı hı. Evet.
Ya şimdi bakıyorlar işte bunların hepsi böyle falan.
Ama
Yani tabii ki yani homojenlik arayışı tarihte ya bunlar şeyler var mesela atıyorum Karamanoğulları.
birçok sebeple katılmış olabilir aslında. Hı hı.
Bunların hepsi hain falan. O zaman bütün Konyalılar hain gibi bir şey olur yani, anlatabiliyor muyum? Böyle bir şey olabilir mi?
Olamaz tabii ki.
Bu bir hanedan çatışması.
Hı hı.
O hanedanın kimi zaman Osmanlı ile yakınlaştığını görüyoruz, kimi zaman savaştığını görüyoruz. Evet. Şimdi Karamanoğulları diye bir grup var, hep hainler falan diye.
Karaman'ın oyunu sonra çıkar koyunu falan mı?
Şimdi bu homojenlik yani bu bir tarif arayışı.
Evet, evet.
Yani tarif etme, niteleme, kimliklendirme ve o kimliklendirme üzerinden işi kolaylaştırmayla alakalı bir şey. Babailer diye o yüzden homojen bir kitle ve bu homojen kitleyi tutarlı bir şekilde yöneten bir Baba İlyas Horasani gerçeğinden bahsedemeyiz.
Peki kim Baba İlyas Horasani?
Ya Baba İlyas Horasani isminden de anlaşıldığı gibi Horasanlı, Kahen'e göre Harizmli, evet Harizmli, Melikov'a göre de Harizmli.
Hı hı. Kahen'e göre.
Peki neden Horasanlı diyorlar? İşte Horasan şey vardır, bir cadde-i Horasan vardır. Anadolu'ya geliş yolu.
Hı hı.
İşte oradan gelen dervişlere, aptallara Horasan ereni denmesiyle alakalı bir şey.
Hmm.
Köprülü'nün de buna yakın bir tarifi var. Horasan erenlerinin aslında bir Horasan'da yaşayan erenlerden ziyade bir meşrep olduğu, evet, üzerinde duruyor.
Hı hı. Ha bir anladım.
Bu arada hala yanlış kullanılıyor yani. Mesela biz Horasanlıymışız, Horasan ereniymişiz, Horasan'dan <laughs> gelmişiz gibi. Yani aslında bu bir meşrep tarifidir.
Hı hı.
Baba İlyas Horasani köken olarak Harizmli bir Türkmen olduğu kesin.
Harizmli bir Türk.
Müritlerinin bazı kaynaklara göre müritleri onu peygamber seviyesinde görüyor. Fakat bunun kaynağı işte birkaç tane az önce andığım işte Quentin, İbn-i Lübiri gibi kaynaklarda Resulullah diye geçmesi.
Bunun kaynağı ne peki? Onu peygamber seviyesinde görenlerin?
Yani Baba Resulullah.
Baba Resulullah.
Evet, yani Allah'ın Resulü diye geçmesi ve öldüğü zaman müritlerine şöyle demiş. Bu kaynaklardaki ifadeleri söylüyorum bu arada.
Hı hı.
Ben gerçeğe şey yapmıyorum. Yani tırnak içinde söylüyorum.
Tırnak içindeyiz şu anda.
İşte ben işte bir göğe yükseldi Bozat'la adam toplayıp gelecek gibi. Yani
Yine göğe yükselme.
evet, Bu Bozat'ı var bir tane zaten meşhur.
Hı hı.
Bozat da şeydir yani Burak. Burak'ın remzidir bu arada. Yani seyr-i suluk remzidir.
Hı hı.
İnsanı kamil yani mürşit sıfatında işte Hızır. Hızır'dan ele almış kişilerin Bozat'ı olur. Hızır'ın da Bozat'ı vardır ya.
Hı.
Bozatlı Hızır gel bize himmet et.
Evet.
Baba İlyas böyle bir kimliktir. İddialara göre Alaaddin Keykubat zamanı Selçuklu'yla arası iyidir. Fakat 2. Gıyasettin zamanında bu müsbet temas bozulmuştur.
Sebebi?
Çünkü Harizm'den gelmiş bir askeri bir grup var. Bunların başında da bir Kayırhan var. Bu Kayırhan'ın Baba İlyas Horasani'ye yakın olduğu söyleniyor. Bu Kayırhan 2. Gıyasettin zamanı cezalandırılıyor. Çünkü 2. Gıyasettin Keyhüsrev ve Saadettin Köpek güçlü figürlerden korkuyor. Ve bunu Alaaddin Keykubat'ın yakın olduğu bu isimleri merkezden uzaklaştırıyor.
Tamam.
Menakıb-ı Kutsiye'ye göre işte bu olumsuz gidişatı gören Baba İlyas Horasani şöyle diyor. Bu sultan dört halifenin yolundan şaşmıştır.
Hmm.
Zulüm. Zulüm zamanı. Ve 10 Muharrem'de.
10 Muharrem.
10 Muharrem'de isyan başlıyor. Baba İshak'la Baba İlyas'ın karıştığını görüyoruz kimi kaynaklarda.
Hmm.
Şeyde dahi öyledir. Yani yanlış hatırlamıyorsam Köprü'de dahi öyledir. İbn Bibi çünkü karıştırıyor.
Ya, İbn Bibi karıştırıyor.
İbn Bibi Baba İlyas'tan bahsederken şöyle diyor. Hep gözü yaşlı, bir çevresinde hep himmet eden, tedavi eden, onları tedavi eden otacı, onları tedavi eden, onlara himmet eden, onlara hizmet eden ve hep gözü yaşlı biriydi diyor.
Hmm.
Yani hep böyle işte insanları, ama bunu İbn Bibi menfi bir şey olarak söylüyor.
Hep gözü yaşlı biriydi.
İnsanları tesir altına almak için böyle yapardı diyor.
Ha.
Fakat bahsettiği kişi Baba İlyas. Fakat İbn Bibi burada Baba İshak'ın adını alıyor.
O dönemde bile karışan bir isim diyebiliriz o zaman. Yani o dönem bile yeterince tanınmıyor belki de.
Tabii tabii. Elbette. Daha sonra bir isyan patlak veriyor. Kefersut'ta başlıyor.
Hı hı.
Baba İlyas bu sırada Amasya'da.
Kefersup Amasya.
Kendi Baba İlyas Amasya'da ama isyan Kefersut'ta başlıyor. Yani Maraş, Adıyaman, Malatya bu civarda başlıyor.
Aha. Yakın mesafeler değil bunlar ama değil mi? Yani.
İşte müritleri var. Müritleri var bu arada. Yani kült oluyor artık. Baba İlyas öyle herhangi biri değil. Bunu söylemek lazım. Çünkü anlaşılıyor ki Alaaddin Keykubat'la dahi yakın. Yani Büyük Alaaddin Keykubat var ya, hani Büyük Alaaddin Keykubat.
Evet. Sultan Alaaddin Keykubat.
Onunla yakın. Bak ben bir köye gittim. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Yüksek rakımlı, çok az kişinin yaşadığı, efsanelerin hala içinde böyle konuşulduğu, hikayelerin anlatıldığı bir köy. Bir türbe var.
Hı hı.
Amca oradaki türbeyi anlatıyor bana, bu kim diye.
Amca şöyle dedi. Hazreti Alaaddin Keykubat zamanı gelmiş buraya.
Hazreti Alaaddin Keykubat.
Amca dedim, siz dedim kaç tane Selçuklu Sultanı tanıyorsunuz? Baktı, ya baktı, ya tanımıyor yani, bilmiyor, sayamayacak durumda haliyle.
Hı hı.
Yani Alaaddin işte Keykubat dedi. Tamam mı? Sultan Alaaddin Keykubat dışında tanıdığı bir Selçuklu Sultanı yok.
Evet.
Sultan Alaaddin Keykubat'ın Türkmenlerle müsbet teması bugün hala Türkmen bölgelerinde, dağ köylerinde yaşıyor. Bunu burada parantez söylemem lazım.
Hala yaşıyor.
Dolayısıyla Baba İlyas'ın Alaaddin Keykubat'la yakın olduğu,
Hı hı.
hatta şeyde Menakıb-ı Kutsiye'de gene mağaralarda görüştüğü, Türkmen babalarıyla mağaralarda görüştüğü geçiyor.
Mağaralarda.
Ama 2. Gıyasettin Keyhüsrev zamanı bu müsbet temas kopuyor. Bir isyan, bu arada isyan da Harizmlilerinde şey var.
Hı.
Yani tabii, çünkü birinci Sultan, birinci Alaaddin Keykubat'ın Anadolu'ya yerleştirdiği Harizmler az önce bahsettiğim Kayırhan'ın askerleri.
Payı var. Hı hı.
Kayırhan cezalandırılınca onlar da isyana katılıyor.
Hı.
İsyan başta Babailer için müsbet yolda ilerlerken Selçuklu'nun zırhlı şövalyeler kullanması sonra, çünkü bunlar bu Türkmenler yalın kılıç.
Yalın kılıç.
Yalın kılıçlar. Karşılarına zırhlı birlikler geçtiği zaman zorlanıyorlar.
Tabii.
Selçuklular kendi içlerinde zırhlı birlik çıkartamıyor. Çünkü Selçuklu askerleri Baba İlyas'a karşı savaşmak istemiyorlar.
Askerler savaşmak istemiyor.
Tabii ki. Bunu kaynak şöyle geçiriyor. İşte Baba İlyas'ın sihir ve büyü yapmasından korktuğu için değil. Baba İlyas'a hürmet ettikleri için.
Baba İlyas hürmet ettikleri için. Ya bu şey tanımımız vardı. Mitolojik şeyler, karakterler tarihte. O zaman Baba İlyas bayağı büyük bir mitolojik karakter.
Baba İlyas mitolojisini üreten İbn Bibi'dir, düşmanıdır.
Düşmanıdır.
Çünkü Selçuklu merkezi Baba İlyas ve müritlerini öldürdükten sonra inandırıcı olmak istiyor. Bir gerçeğin üstüne, yani bir felaketin üstüne oturtmak istiyor bu cinayetleri.
Ya o kadar devasa.
Tabii ki bu Aşık Paşazade, bak bir en büyük Tevarih Ali Osman, Osmanlı kaynağında Hacı Bektaş Veli'nin kardeşi Baba İsyan'a katılıp ölür.
Hı hı.
Aşık Paşazade şu ifadeyi kullanır: şehit oldu.
Şimdi onu sormak istiyorum aslında. Şimdi
Selçuklu ile savaşıyor ve şehit oldu diyor.
Selçuklu'yla
Osmanlı ile Selçuklu arasında bir devamlılık var mı acaba? Bunu da sormak lazım.
tam bunu sormak istiyorum. Çünkü şundan bahsediyorsunuz. Selçuklu'ya karşı, yani belki Selçuklu'nun yapısal olarak devlete karşı değil ama Selçuklu'nun ortaya koyduğu o devletin başındaki sultana karşı bir isyandan bahsediyoruz.
Evet.
Bu isyan
Sultanın şahsına yönelik bir isyan bu. Devlete karşı değil.
sultanın şahsına, devlete karşı değil.
Çünkü Türklerde Allah'ın ordusu kavramı vardır.
Hı hı.
Allah'ın ordusu. Yani Türk devleti, Müslüman Türk devleti Allah'ın ordusudur.
Hı hı.
Ordusu Allah'ın ordusudur. Ona kılıç kaldırılmaz. El kaldırılmaz.
Kaldırılmaz.
Emiril müminine itaatsizlik edilmez.
Evet.
Fakat zaten az önce söylediğim gibi Baba İlyas ne diyor isyandan önce? Dört halifenin yolundan şaşmışlardır.
Dört halifenin yolundan şaşınca
Dört halife, bak eğer sen emiril müminin olarak ya da emir olarak dört halifenin yolundan ve adaletinden şaşarsan seni tebaan kılıcıyla düzeltir. Bu da Hazreti Ömer'den kalmadır, değil mi? Bu hatırlarsın bu hikayeyi. Şimdi bu devlete karşı bir isyan değil.
sultana karşı bir isyan.
Şimdi bu kişiler Osmanlı'nın kuruluşunda mesela çok faydalı oldular.
Ya kurucu kadroyu da bahsediyorsunuz. Yani Aşık Paşazade'nin içinde olduğu.
Ya tabii ki Dursun Fakih, Şeyh Edebalı bunlar Babai.
Evet.
Yani az önce Babai yok dedik ama yani Baba İlyas orası yakın isimler.
Hı. Baba İlyas yolundan geçen isimlerin Osmanlı'da kurucu Geyikli Baba.
Geyikli Baba. Geyikli Baba Bursa fethinde en önde savaşmış, yalın kılıç çarpışmış erenlerden biri. Ve bu Bursa'nın fethinde görev almış, savaşmış, cepheye koşmuş. Geyikli Baba, Baba İlyas'ın müridi olduğunu söylüyor. Ne yapacağız şimdi?
Peki o zaman Aşık Paşazade'nin bu Rum'da <laughs> Ha, devlet kurucu.
Bu adamlar devlet karşıtı mı, devletçi mi? İşte bu anakronik. Ya bunlar anakronik sorular işte.
Evet.
Ne devlet derken İslam var, İslam'ın ordusu var. Ona işte adaletle hükmetmesi gereken bir emiril müminin var.
Hı.
Ve onun Allah'ın ordusu sıfatında bir ordusu var. Ona hizmet etmek bütün o dönem dervişlerin, işte mürşitlerin vazifesi. Fakat tabii çatışmalar olabiliyor.
Aşık Paşazade'nin Rum'da dört taife vardır diye başlayan cümlesine.
Evet, evet.
O zaman bu aile kökeni üzerinden okuyunca
Abdallar diyor.
evet.
Abdallar bu arada kendi zümreleri. Yani Abdallar var, gaziler var, ahiler var, bacılar var.
Hah. Yani Aşık Paşazade'yi belki bu gözle bir daha okumak gerekir mi? Yani Aşık Paşazade'nin mesela ben
Gerekir. Aşık Paşazade'nin okumadığı, Aşık Paşazade önce bir iyi bir neşretmek lazım.
yok mu şu anda?
Necdet Hoca'nın var.
Evet. Ama o da <laughs> iyi satış da yok galiba, değil mi?
Ama yok. Yok yani.
Hala Ali Bey neşrine <laughs> mecburuz galiba.
Bulana beş altın.
Evet, maalesef.
Yok piyasada. Şeyi de böyle okumak lazım. Aşık Paşa'yı, Garipname'yi. Garipname çok önemli metin.
Garipname tarihi bir kaynak mı? Yani onu sadece girmeyeyim mi?
Buralara girme. <laughs> Buralar uzar.
<laughs> Tamam.
Neden girme diyorum? Garipname kaynak mıdır değil midir?
Hı hı.
Yunus Emre değil, Yunus Emre, bunu konuşmuştuk zaten birkaç bölüm önce.
Tabii, tabii.
Bunlar kaynaktır.
Hı hı.
Her şey kaynaktır. Kaynak ben kaynağım demez ki.
Okumayı bilene.
Selamünaleyküm ben kaynağım. Oku bakayım benden neler öğreneceksin demez.
Ya da kapağında tarih kaynağıdır falan.
Tabii yani sen gidip bir müzede çok böyle bir dipte köşede kalmış bir şeyden kaynak edinebilirsin kendine. Ya da bir Ne bileyim bir şiirden kaynak. Fatih Usluer Hoca ile görüştük, hatırlıyorsun.
Evet.
Fatih Usluer Hoca ne dedi? Ben dedi 3. Selim devrini Şeyh Galip'ten öğreneceğimi, Şeyh Galip Divan'dan öğreneceğimi tahmin etmiyordum okurken dedi.
O röportajı şimdi ekrana verelim. Bu çok güzel bir röportaj olmuştu.
Fatih Usluer Hoca söyledi bunu.
Ya maalesef bu şiir çok kaynak dışı gibi görülüyor. Herkes tarafından değil tabii.
Ya kaynak dışı kısımları vardır elbette. Yani bütün cümleler birebir dönemin kaynağı.
Ama her cümleden de bir şey de çıkabilir işte yani maalesef.
İşte o Köprülü öyle okurmuş şiiri.
Evet.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Bugün her ne kadar mesela bir şey söylediğimizde onun söylediğinin tersine bir şey söylesek de bu işleri başlatan, içtihat eden ilk Köprülüdür.
Hı hı. Evet.
Ortada hiç kaynak yok yani. Yani biz rahatız. Neşredilmiş bakıyoruz.
Evet.
Mürsel Hoca İbni Bibi neşretmiş. Ya yanlış söylemiş ya falan diyoruz.
Fuat Köprülü onu nereden okuyordu?
Ama bunu Farsça kütüphanede tozlu, ulan bu elif mi ayın mı ne lan bu falan diye <laughs> içinde okumak kolay değil. Yani bunu da söylemek lazım.
Evet, çok doğru, çok doğru.
Baba İlyas, bu arada Baba İlyas biyografisi de Ahmet Yaşar Hoca Hoca'nın vardır.
Hı.
Çok tenkit edilir o kitap.
Hoca kendi kendini de biraz tenkit ediyor bazen yeni baskı yaptıkça.
Yeni baskı, o kötü bir şey mi emin değilim. Yani o
Yok hayır, kötü anlamda söylemedim zaten kesinlikle.
şöyle söylemek lazım. Hoca, Ahmet Yaşar Hoca Koç'a, Köprülü için söylediğim şey onun için de söylemek lazım.
Hı hı.
Kimsenin girmediği konulara giriyor.
Kesinlikle.
Hoca şunu açıkça söylüyor. Diyor ki, Braudel'in söylediğini söyleyerek.
Hı hı.
Braudel diyor, Akdeniz kitabını yazarken şöyle demiş. Ben Hristiyan olduğumu, Fransız bir Katolik Hristiyan olduğumu unutarak bu kitabı yazdım.
Hı hı.
Hoca bir Türk, Müslüman Türk olarak o kitapları yazmak istemiyor zaten.
Evet.
Bunu kendi söylüyor. Bir bilim adamı, bir çok objektif bir gördüğünü söyleyen bilim adamı olarak. Biz bazen tabii ki tasavvuf ıstılahı içerisinden hocaya karşı çıkıyoruz. Ya hocam sen böyle değil mi sanki falan.
Hı hı.
Ben hocanın evet öyle olduğunu düşündüğünü düşünüyorum.
Kendi bireysel hayatında.
Tabii ki bireysel, yani kayıtları, defterleri, her şeyi kapattığımızda ya hocam hadi doğruyu söyle böyle mi dediğinde tabii ki öyle diyeceğini dediğini düşünüyorum. Diyeceğini düşünüyorum.
Ama ampirik veri.
Ampirik veri. Yani veri ne söylüyor? Hoca veriyi konuşturuyor. Hoca kendi konuşmuyor.
Hoca da satır arasından veri çıkarıyor.
Hocaya kızmamak lazım. Yani Allah uzun ömür versin.
Yok, estağfurullah. Amin, amin. O olmasaydı, ya o olmasaydı belki Baba İlyas üzerine tartışamazdık bile.
Bizim haddimize değil zaten. Kızmamak lazım derken ben kendimiz için söylemiyorum.
Yani Babaylar üzerine tartışamazdık bile belki.
Elbette. Ama Baba İlyas noktasında hocayla aynı noktada tabii ki buluşmak zorunda değiliz.
Tabii ki.
Burada Menakıbul Kuds, mesela hoca şunu söyler. Menakıbul Kutsi'ye bir ampirik veri olarak elimize aldığımızda bu adamın torunu tabii ki dedesi için müsbet şeyler söyleyecek de diyebilirsin.
Hı hı. Değil mi? Hı hı.
Torunu tabii ki gerçeği söyleyecek de diyebilirsin. Nasıl yaklaşacağına bağlı.
Evet. <chuckles>
Bu arada Osman Gazi'nin adı da Şeyh Osman'dan geliyor. Uğur Hoca öyle söylemişti. İyi günler.